Merhabalar, hoş geldiniz. Milli yıldızımız Arda Güler için Real Madrid'in kapısı kuyruk oldu. Sezon sonunda Arda Güler için teklif yapacak takım ortaya çıktı. Real Madrid'de istediği süreleri bulamayan ve beklenen çıkışı yapamayan Arda Güler'i La Liga ekibi Real Sociedad kadrosuna katmak istiyor. İspanyol basını uzun zamandır Arda ile ilgilendiği bilinen Sociedad'ın yaz döneminde girişimde bulunacağını yazdı. Real'de bu sezon istediği süreleri bulamayan, takımdan ayrılması gündemde olan milli futbolcumuz Arda Güler'in talipleri her geçen günü artarken yaz transfer döneminde genç yıldız için İspanyol devinin kapısını çalacak takım ortaya çıktı. SporX'in İspanyol basından derlediği habere göre La Liga ekiplerinden Real Sociedad, Madrid'den milli yıldız Arda Güler'i yaz transfer döneminde kadroya katmak için girişimde bulunacak. İspanyol ekibinin uzun zamandır Arda Güler'le yakından ilgilendiği biliniyor. Arda Güler'in tek talibi Sociedad değil, Bundesliga takımlarından Bayer Leverkusen, Eintracht Frankfurt'un yanı sıra başka bir milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu'nun formasını giydiği İtalyan ekibi Inter'de Arda'yı transfer listesine almış durumda. Geçtiğimiz sezonun sonlarında teknik direktör Ancelotti'nin verdiği fırsatları iyi değerlendiren Arda bu sezon beklediği şansı bulamadı. 20 yaşındaki genç yıldız bu sezon Real Madrid'de 29 maçta toplam 1081 dakika süre aldı, 3 gol 5 gol pası verdi. Arda Güler'in Real Madrid'le olan kontratı 30 Haziran 2029'da bitiyor. Genç 10 numaranın güncel değeri 45 milyon euro. Gençler Birliği altyapısında futbola başlayan ve daha sonra Fenerbahçe'de oynayan Arda Güler 2023-24 sezonunun başında 20 milyon euro bedelle Real Madrid'in yolunu tutmuştu. İspanyol basındaki bir diğer haberde Arda Güler'in geleceği konusunda net bir tercihi var. Sport'taki habere göre genç oyuncu Leipzig ve Leverkusen gibi Bundesliga ekiplerinin ilgisine rağmen Serie A'da oynamayı tercih ediyor. Bu kararında vatandaşı Kenan Yıldız'ın Juventus'ta son dönemde gösterdiği başarılı performansın büyük rol oynadığı bildiriliyor. Arda'nın özellikle Milan ve Inter gibi kulüplerin gündeminde olduğu ifade edildi. Real Arda'nın ayrılığına kesin gözüyle baksa da oyuncunun geleceği üzerinde kontrol sahibi olmayı hedefliyor. Bu nedenle eğer kalıcı bir transfer olursa geri satın alma maddesi eklenerek oyuncunun ilerleyen yıllarda tekrar kulübe kazandırılma ihtimali var. İtalya devleri Milan ve Inter'in yaz döneminde Arda için en ciddi adaylar olduğu konuşulurken Real Madrid'in nasıl bir karar alacağı merak konusu.
Geçtiğimiz günlerde de Inter'in Arda Güler planı ortaya çıktı. Hakan Çalhanoğlu etkisi vardı. Tutto Sport'taki habere göre Real Arda Güler'i satmaya sıcak bakıyor ancak oyuncunun kontrolünü elde tutmak istiyor. Bu yüzden kiralama veya geri satın alma opsiyonunu satış düşünüyor. Arda Güler ise Serie A'ya ve özellikle Inter'e daha sıcak. Inter'de milli yıldız Hakan Çalhanoğlu Arda için önemli bir referans olabilir ve adaptasyon sürecini kolaylaştırabilir. Inter, Como'da oynayan genç Arjantinli yetenek Nico Paz ile ciddi şekilde ilgileniyor. Ancak Real'in oyuncuyu 9 milyon euro karşılığında geri alma hakkı var. Sezon boyunca sergilediği performans nedeniyle Real'in bu hakkını kullanması muhtemel. Madrid ekibi Nico Paz'ı kadroda tutabilir ya da daha yüksek bir yeniden satın alma opsiyonu ile Inter'e satabilir. Nico Paz ise büyük bir takımda düzenli oynamak istediği için Inter'e sıcak bakıyor. Inter Teknik Direktörü Inzaghi, Nico Paz'ı kadroda görmek istiyor. Onu Mkhitaryan'ın yerine uzun vadeli bir orta saha alternatifi olarak görüyor. Kısa vadede ise 3-4-1-2 sistemini daha sık kullanabilmek adına kilit bir isim olarak değerlendiriyor. Inter yönetimi de bu transferde aktif bir şekilde ilerliyor. Ancak son söz Real Başkanı Perez'e ait.